Her hafta farklı yerleri, farklı güzellikler keşfettiğimiz Doğaya Pedalla'dan herkese merhaba. Bülent Özcan hocamla birlikte bu hafta Gelincik Göleti'ni turluyoruz. Bakalım bu hafta bizleri ne gibi maceralar bekliyor, hep birlikte izleyip görelim. Herkese tekrar merhabalar. Saatlerimiz yaklaşık on otuz gösteriyor. Her hafta olduğu gibi bu hafta da tur hazırlıkları için Bülent hocamla spor salonunda buluşup yola çıktık. Şu an Yaka Mahallesi'ne doğru hareket halindeyiz. Ara yolları takip ederek Karakaya Baraj Gölü kıyısına inmeyi hedefliyoruz.
Evet, bugün böğürtlenler olmaya başladı. Gördüğümüz yerlerde mola vererek toplayacağız. Böğürtlende yüksek oranda C vitamini var. Aynı zamanda çekirdeklerini bağırsak eritemediği için bağırsaklara raspa yapıyor. Hemoroidde de çok faydalı bir bitki. Aynı zamanda antioksidan bakımdan zengin olduğu için kanserle mücadelede de vücudun vazgeçilmezlerinden. Biz de nerede görsek yemekle mükellefiz. Sizlere de tavsiye ederiz. Serkan gel. Bisikletin nimetlerinden faydalan. Sana yaban eriği. Biraz ekşidir ama C vitamini yüksek. Susuzluğumuzu keser. Bundan ye, bugün terleyeceğiz.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Aha. Doğal biberlerimizi de aldık. Mangal yanında közlemek için. Sağ olsun ağabeyimiz bize ikram etti. Allah razı olsun. Bu hafta parkurumuzu Mezere, Kemerköprü, Hasırcı, Beyaz Saray, Toygar, Eski Malatya ve Kaldırım Mahallesi'nden oluşan bir daire şeklinde belirledik. Bu dairenin üzerinde iki tane, üç tane baraj göleti mevcut. Birisi arkamda gördüğünüz Karakaya Baraj Göleti. Malatya'nın en büyük göletlerinden biri olan bu Karakaya Barajı, Fırat üzerine ve Tohma Nehri üzerine kurulmuş bir barajdır. Bundan sonra Kaldırım Göleti dediğimiz gölete geçeceğiz. O da sulama amaçlı yapılan bir baraj göleti. Etrafında meskun mahalle olduğu için yüzmeye pek elverişli bir baraj değil. Onun paralelinde dağın arka kısmında bulunan Gelincik Göleti dediğimiz gölete geçeceğiz. Orası yüzme ve aktivitelerimize uygun bir etap olduğu için oraya gideceğiz. Parkurumuzun yüzde altmışı asfalttan, yüzde kırkı toprak ve stabilize zeminden oluşuyor. Gelincik Göleti etrafında ise tamamen M T B sevenlerin arzu ettiği bir ortam mevcut. İniş ve çıkışlardan oluşuyor.
İnşallah bugün sizlere onları göstereceğiz ve eğleneceğiz. Şimdilik bu kadar diyorum. Biraz sonra görüşmek üzere. Battalgazi'ye bağlı Toygar Köyü'ne ulaştık. Bu köy Karakaya Baraj Göleti'nin su tutulmasıyla birlikte sular altında kaldı ve daha üst bir bölgeye taşındı. Arkamda gördüğünüz Selçuklu döneminden kalma tarihi bir cami sular altında kaldı ve yıkıldı. Sadece minare kısmı suyun üstünde kaldığı için varlığını sürdürebiliyor. Bu caminin en büyük özelliği pişmiş tuğlalardan Horasan sistemiyle yapılan harç karışımıyla örülmüş bir cami olması. Bu da yüzyıllara meydan okuyarak ayakta kalmasının, bu harcın ne kadar sağlam olduğunun bir göstergesi. Şu an sizlere bu camiden kesitler gösteriyoruz ve minareye çıkıp size el sallayacağım. Göreceksiniz biraz sonra. Girişi buradan galiba. Merdivenler ne kadar dar ya, bu eski imamlar çok zayıfmış. Günde beş defa bu minareye inen çıkan imamda yağ namına bir şey kalmaz inan ki. Mikrofon sistemi çıktı. Millet artık minareye de çıkmıyor. Göbek büyüttü.
Bugünkü barajlar turumuzun yorgunluğunun ardından Battalgazi merkezinde bulunan Nevzat Er Parkı'nda mola verdik. Battalgazi ilçemiz büyükşehir olmadan önce Malatya iline bağlı bir ilçe iken şu an büyükşehir'in de ismini aldı ve büyükşehiri ikiye böldü. Battalgazi ve Yeşilyurt diye ikiye ayrıldı belediyemiz. Şu an tarihiyle meşhur Battalgazi'de bulunuyoruz. Burada Ulu Cami, Kanlı Kümbet gibi tarihi eserler var. Selçuklu dönemini yansıtan bir tarihi eserlerin bulunduğu ilçemizdeyiz. Bu molanın ardından turumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. İstikametimiz Gelincik Göleti.
Evet, Bülent Hocam'la her hafta yaptığı ye- değişik yemek tariflerinin ardından bu hafta da değişik bir tatlı tarifiyle sizlerleyiz. Nasıl bir tatlı yapacağız Bülent Hocam bu hafta?
Bu hafta yoğun bir antrenman yaptık. Yorulduk ve ısındık. Enerji kaybettik. Kendimizi hem serinletmek hem de enerji yüklemek adına kavun yatağında dondurma yiyeceğiz. Dondurma basit bir tarifi var. Kavunu ortadan ikiye ayırdıktan sonra çekirdeğini çıkarıyoruz. Çıkarttığımız çekirdek yatağına dondurmayı bırakacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Dondurma hem kavunu soğutmuş olacak hem de bizim yüreğimizi soğutmuş olacak. Basit ama güzel bir tarif. Tavsiye ederim.
Afiyet olsun.
Evet, bu kadar basit ve etkili bir tatlı sistemi. Afiyetler olsun. Ee, bu haftaki bisiklet turumuzu tamamlarken tarihi bir konaklama yeri olan Kervansaray'da biz de bir bisikletlerimizle mola verdik. Ve bu tarihi mekan hakkında Uzman bir kişiden bilgi istedik ve bizi arkadaşımızla yönlendirdiler. Kendisi bu mekan hakkında bizi bilgilendirecek.
Tabii ki. Şimdi burası bin altı yüz otuz yedi Bosnalı Silahtar Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış bir kervansaray. Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi konaklama merkezi olduğu gibi bir de ticaret merkezi olarak da yapılmıştır. İki kısımdan oluşuyor. Bisikletleriniz, bisikletlerinizi koyduğunuz yer açık alan olduğu için orası yazlık alandır. Kışlık kısımda ise genelde kışın gelen kervan sahipleri orada ikamet ederler. İki kısımdan oluşmakta demiştik. Çünkü neden? Karma bir kervansaray olduğu için. Evet, baktığımızda yine burası e, dördüncü Murat Han tarafından yaptırılmış, silahtarı özellikle Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış bir kervansaraydı. Şimdi iç kısımlarında ticaret yapıldığı gibi konaklanıyor. Kapalı alanın ön kısımlarında odalar var. Bu odalar V I P dediğimiz bir şekilde e, paralı bir şekilde, ücretli bir şekilde kalınabiliyorlar burada. Kışın içeride ocaklar söz konusu. Ocaklarda günlük ihtiyaçlarını giderdikleri gibi ısınmalarını da oradan sağlıyorlar. Tabii her konaklama merkezinin bir de hamamı olmak zorunda. Han Ardı dediğimiz bir mekanda ise buranın bir de hamamı vardı. Hamamdan çıkan sıcak su buharı ve oradan çıkan sıcak suyla kanal yordamıyla ikinci ısındırma sağlanıyordu.
Evet.
Yani kompleks, evet kompleks bir kervansaray burası.
Tabandan ısınma.
Köşk mescidimiz, ee, yine yazlık alanda revaklar görüldüğü gibi arka kısımlarımızda ocaklar söz konusu. Buralarda yazın gelip aşlarını, yemeklerini vesaire gibi pişirdikleri gibi hayvanların barındığı nokta ise bu görmüş olduğunuz geniş alan içerisinde.
Evet.
Kışın ise hayvanlar bu revakların altında e, dururlar. Çünkü kışın kar yağışlı olan dolayı hayvanların burada durması söz konusudur.
Yağışlar, evet.
Kaldırım Mahallesi'nden yolculuğumuza devam ediyoruz. Varış noktamıza ulaşmak üzereyiz. Önümüzde ciddi iki tane aşılması biraz zor rampa var.
Zorlayıcı iki tırmanışın ardından sonunda hedef noktamız Gelincik Gölet'e kavuşmuş bulunmaktayız.
Bugünkü bisiklet turumuzun hedef noktası olan Gelincik, yani harita ismi Maryap Göleti'ne ulaşmış bulunmaktayız. Bu gölet sulama amaçlı yapılmış bir gölet. Gelincik tepelerinin arka kısmında bulunduğu için ismini burada bulunan kayalıklardan alıyor. Rivayete göre bu bölgenin köylü genç kızı diğer köyden bir genç oğlana aşık olmuş. Bu aileler de birbirine düşman olduğu için birbirlerine kavuşmalarına izin vermiyorlarmış. Bir gece karar verip kaçmaya kalkıyorlar. Kız tarafı ve erkek tarafı bu iki genci bu kayalıklarda sıkıştırmış, öldürmeye kalkmışlar. Gençler kayalara dönüşerek taşlaşmış. İsmi o günden itibaren Gelincik Kayalıkları diye anılıyor. Bu göletin özelliği Pınarbaşı'ndan gelen suyla beslenmiş olması. Su kanalı kapalı sistemiyle geldiği için temiz ve lağım karışmayan bir baraj göleti. O sebeple biz Malatya'da yüzmek için elverişli göl olarak bu gölü tercih ediyoruz. Etrafı da bisiklet sürücüler için uygun bir M T B parkuru oluşturuyor. Küçük iniş ve çıkışlardan oluşuyor. Bu gölet bisiklet binicilerinin favori göletlerinden biri. Sizler de bu göleti görmenizi tavsiye ederiz. Bugün menümüzde Bizde sebzeli saç kavurma var. Saç, saç kavurmayı önce kuyruk yağını sacda erittik ve etimizi dağlayacağız. Eti dağladıktan sonra eti kaldırıp biberimizi pişirip sonra etle bütünleştirip en sonunda domates ve baharatlarını katacağız. Yemeği hazır bir hale getireceğiz. Et olarak da kuzu yoncalık denilen kısmından, yani budun orta kısmında kalan bir et bölgesinden aldık bugün. Bu etin özelliği yumuşak olması. Sac için en uygun etlerden biridir. Çok lezzetli ve yumuşak olacağını tahmin edebiliyoruz. Etimiz suyunu bıraktıktan sonra biraz daha yağ ekleyip yağ olarak da tereyağı kullanıyoruz. Sonra sebzesini bırakacağız. Sebzeleri ve domatesi önceden doğradığımız için burada uğraşmıyoruz. Hem pratik oluyor hem de zaman kaybı olmuyor bizim için. Sebzelerde de öncelikle bibere ve sarımsağa öncelik vereceğiz. Sarımsaklarımızı bıraktık ve biberimizi bırakıyoruz. Biber ve sarımsak biraz sarardıktan sonra son aşaması olan domatesi bırakacağız. Tabii biz biraz iştahlı olduğumuz için bisikletle sürerek geldiğimiz için malzemeyi bol tutuyoruz. Onun için bu iki kişilik saca yaklaşık dört kişilik sebze ve et doğradık. Biraz bol olsun. Bunu hak ettiğimize inanıyoruz. Çünkü yaklaşık kırk kilometre pedal bastık şu ana kadar. Bundan sonra da bir önümüzde yirmi kilometre var. Yemeğimizi ve çayımızı içtikten sonra dönüşe doğru pedal basmaya devam edeceğiz. Biber ve etimiz kıvama geldi. Şu anda son aşama olan domatesimizi bırakıyoruz. Domates olarak da pembe domates tercihatımız. Çünkü daha lezzetli ve daha özlü oluyor. Baharat olarak da içerisine köri, pul biber, dağ kekiği ve tuz bırakacağız. Ocağın ateşini biraz azalttıktan sonra demlenmesi için bekleteceğiz. Küçük paketler haline getirdiğimiz baharatlarımızı şu an yemeğimizle buluşturuyoruz. Rüzgarın azizliğinde kekiklerin bir kısmı uçuyor gördüğünüz gibi.
Bu aşamadan sonra ocağımızın altını biraz azaltarak külün sıcaklığıyla yavaş yavaş demlenip domatesin suyunu bırakmasını bekleyeceğiz. Onun için şu an içinde yanan ateşlerden bir kısmını çıkartıyorum ki etimiz bozulmasın.
Dönüş yolunda mükemmel bir M T B parkuruyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Yaklaşık altmış beş kilometrelik Gelincik Göleti turumuzu Çınar Park durağıyla sonlandırıyoruz. Bizler bu turdan büyük keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyifle izlemişsinizdir. Bir dahaki hafta yeni yerler, yeni güzelliklerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bisikletle kalın.